İkinci sınıf av hayvanları için 17 Ekim'de başlayan sezon hakkında bilgilendirme yapan Kayseri Kocasinan Argıncık Atıcılık Avcılık Dernek Başkanı Kemal Çelik, Kayseri'de yapılan avcılık hakkında açıklamalarda bulundu.
Öncelikle birinci sınıf av hayvanları dediğimiz bıldırcın, üveyik ve memeli türden ikinci sınıf av hayvanlarımızdan yaban domuzu avımız 24 Ağustos'ta başlamış bulunmaktadır. O avı huzur içinde avcılarımız geçirdiler. Bugün de 17 Ekim itibariyle de ikinci sınıf av hayvanları dediğimiz keklik, tavşan, ördek, çulluk, efendime söyleyeyim bu avlarımız açılmıştır. Şu an ilimizdeki avcılarımızın da 4'te 3'ü şu an av sahalarında. Onların hepsine rastgele diyorum. Limitlere uysunlar, kurallara uysunlar. Avcı etiğine, avcı ahlakına karşı saygı göstersinler. Sürdürülebilir avcılık anlamında yaban hayatı korumak, kollamak, efendime söyleyeyim ekosistemi korumak lazım. Şimdi kardeşlerimize şurada şunu söylemek istiyorum. Av bitti mi avcılık da biter. O yüzden limitlere uysunlar diyorum.
Her avcının, resmi avlanma izni olan avcının belli limitleri var. Bu limitlerden kısaca bahseder misiniz?
Tabii yani bugün şimdi öyle tüve alayım ava gideyim böyle bir mantık, böyle bir mantalite söz konusu değil. Bugün bu avcılarımız bugün mesela cumartesi av açık, pazar yarın da avımız açık. Haftada 3 gün cumartesi, pazar, çarşamba günleri av açık. Salı günü sadece domuz avımız açık. Avcı ava gidecek gün bir gün önceden Avbis diye bir sistemimiz var. O sisteme girip ilimizde 48 tane avlak var. Bunun şu an 5-6 tanesi kapalı. Bunları söylersek Tersakan, Pazarören, Gebelek, Ördekli, Binboğa, İncesu, Erciyes avlaklarımız bu yıl ava kapandı. Oralar sürdürülebilir avcılık anlamında, üreme anlamında hayvanlarımız üresin. Bir yıl orayı kapatıyoruz. Gelecek yıl orayı açıyoruz. Başka bölgeleri kapatıyoruz efendime söyleyeyim. Limitler nedir? İşte bugün bir avcımızın 2 tane keklik, bir tane tavşan vurma hakkı var. Kardeşime söyleyeyim. Şimdi bu bir tane domuz vurma hakları var. İşte 3 tane üveyik vurma hakları var. 6 tane ördek vurma hakları var. Yalnız bir av gününde bu türlerden sadece ikisine kota alabiliyor. Nedir bu? İşte bugün kimi ördek keklik alıyor, kimi keklik tavşan alıyor. Böylece limitlere uyuyor arkadaşlarımız. İzin alıyorlar Avbis'ten. Avbis'ten izin almazsan ne olur? 382 lira kotasızlıktan ceza yersin ve vurmuş olduğun türlere göre de yine ceza işleme maruz kalırsın.
Avcıların önemine de değinen Çelik, avcılar bu ülkenin en büyük milis güçleridir dedi.
Tabii avcılarımız, şimdi avcılarımızın bir defa vergi borcu olmaz. Aslında biz ona karşıyız. Vergi borcu olan arkadaşlarımız avcı ama vergi borcundan dolayı evrağını yürürlüğe sokamıyor. İnşallah yetkili arkadaşlar bunu ortadan kaldırırlar. Bu konuda çok muzdarip olan arkadaşlarımız var. Şimdi avcılarımız şunu biliyorlar zaten. Av bitti mi avcı da biter.
Sürdürülebilir avcılık anlamında avcılarımız kurallara uyduğu süre içerisinde, avcı limitine, avcı ahlakına uyduğu süre içerisinde hiçbir sıkıntı yok. Gelecek nesillere bir şeyler bırakmak lazım. Ben zaten bizim avcılarımızın ekseriyeti de ava emin olun diyorum. Öyle sağda solda konuşuluyor, öyle değil. Avcılarımız doğanın dostudur, doğanın koruyucularıdır. Gelişmiş ülkelerde yaban hayatı avcılara emanet edilmiştir. Dolayısıyla avcılarımız avlaklarına sahip çıkıyorlar. Çıkmaları gerekiyor. Çünkü yarınlarımız çok önemli. Ha şunu söyleyeyim, bizim avcılarımız tabii ki kurallara uyuyor ama şöyle bir şey var. Tarım ilaçları, zirai ilaçlamalar avcılarımızı gerçekten mağdur ediyor. Çünkü yaban hayatımız giderek daralıyor bu yapılanmalardan dolayı. Bizler Tarım İl Müdürlüğü'ne de ifade ettik. Bu konuyu gündeme getirdik. İl Av Komisyonu'nda zirai ilaçlamalar. Şimdi bakıyorsun arazide keklikler ölmüş, DAP gübresi yemiş. Gece saat 12'de dağlarda döver biçerler çalışıyor. Döver biçer çalıştığı zaman projektörler nezaretinde hareket ettikleri için o buğdayın, arpanın, çavdarın, yulafın, fiil her neyse orada ne oluyor? Tavşanı götürüyor, kekliği götürüyor, kaplumbağayı götürüyor. Orada yaşayan türlerin hepsine zarar veriyor. Sabah bakıyorsun ki o döver biçerin her tarafı kan içerisinde. O yüzden Tarım İl Müdürlüğü'nden rica ediyoruz. Akşamları döver biçerleri çalıştırmasınlar. Gerçekten köylü de söylüyor bunu. Çok zararı oluyor. Ama maalesef böyle bir şey yapıyor. Ben şurada şunu söylemek istiyorum. Avcımız doğanın dostudur. Avcılarımız bu ülkenin, gerçek söylüyorum, en büyük milis güçleridir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri Emniyet Genel Müdürlüğü'nden sonra en büyük silahlı güç avcıdır. Bugün ülkemizde 200 bin tane avcı var. Bu avcılarımızın adli sicilleri temiz. Bu avcılarımızın vergi borcu yok. Bu avcılarımız sağlık problemleri yok. Bugün ülkemizde 26 milyon insan psikolojik hap kullanıyor. Böyle bir ülke. Ama bu avcılarımız sağlık raporu alıyorlar tüfek ruhsatı alabilmesi için, her türlü tetkikten geçtikten sonra tüfek ruhsatını alıyor. Öyle yani böyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla biz avcılar yaban hayatımızı koruyoruz. Yaban hayatımıza saygı gösteriyoruz. Avımıza saygı gösteriyoruz. Tarıma zarar veren domuzların mesela bugün ülkemizde, özellikle ilimizde, şu an mevcut olduğumuz Kayseri ilimizde takriben söylüyorum tabii ki 19 bine yakın domuz var. Bu domuzlar giderek tehlike oluşturuyor. Köylerde arazilerimize zarar veriyor. Avcılarımız bu konuda hepsini tebrik ediyorum. Domuz vuruyoruz. Vurmaya da devam edeceğiz. Ama ben istiyorum Tarım İl Müdürlüğü koordinasyonluğunda bir sürek avı yapalım. İlimizde tehlike oluşturacak yerlerde avcı arkadaşlarımızı toplayalım. Orada bir sürek avı yapalım. Tabii ki bu sürek avı o bitirir mi hayvan? Hayır, bitirmez ama bir yıldırma, oradan uzaklaştırma olabilir efendim.